Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Peki vize kaç günde çıkar? Artan teknolojinin ardından günümüzde artık insanlar rahatlıkla istediği yerlere ziyaretlerde bulunabilmekte. Ancak çoğu zaman ülkeler, başka ülke vatandaşlarının ülkelerine girebilmeleri için bazı izinler ve belgeler istemektedir. Bu izin konuları da sürekli farklı ülkelere seyahat etmeyi düşünenleri ve belli başlı ülkeleri çok görmek isteyen kişileri merakta bırakan konular olmuştur. İstenilen başlıca belgeler arasında ülkeye giriş vizesi bulunmakta. Euro Anatolia ile size kolayca seyahat vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Ülkelerin çoğu kendi aralarında olan anlaşmalar dahilinde vize istememe gibi durumlarda bulunabilmekte. Ancak çoğu ülke belli bir zaman diliminden sonra seyahatin sorunsuz devam edebilmesi için vize istemektedir. Bahsedilen belli sürenin dışına çıkma konusunda da gerekli yerlere başvurarak vize çıkarmak gerekir. Vize başvurusunun sonuçlanma süresi genellikle 3-15 iş gün içerisinde olmaktadır. Fakat ülkelere ve kurumların yoğunluğuna göre süreç daha da uzayabilir. Talep edilen vize türüne göre başvurunun kabul süreci farklı zamanlarda olabilir. Uzun süreler için yapılan ulusal vize başvuruları daha geç sonuçlanabilmektedir. Bu yüzden vize başvurusu yaparken en geç 15 gün kala oluşturulması önerilmektedir. Seyahat tarihine yakın bir süre içinde vize başvurusu yapmak genellikle olumsuzlukları getirmektedir. Schengen ülkeleri de genel olarak vizeleri 15 gün içerisinde verirken, İngiltere'de bu süre 21 iş günüdür. Yani ülkelerin vize başvurularını değerlendirme süreleri birbirinden farklılık göstermektedir. Peki vize ücretleri? Euro Anatolia ile size kolayca yurt dışı vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.